Sizce gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Gençlerin en büyük sorunu Kahramanmaraş'ta kalmamaları için birinci sorun iş imkanı kısıtlı olması. İki, eğitim imkanının zayıf olması. Üç, sosyal yaşam alanlarının çok kısıtlı ve sınırlı olması. Bu en başta bunlar. Bir de gençlerin daha rahat hareket alanı bulamaması. Bu kadarını söyleyeyim, ilerisine gitmeyeyim bunun. Çünkü başka yere çekenler olur.
Sizce peki gençleri Kahramanmaraş'ı daha çok çekmek için neler yapılmalı?
Gençlerin okuyabileceği, rahat okuyabileceği ortamlar sağlanmalı. Gençlere yapabilecekleri iş imkanı daha fazla olmalı. Bir de Kahramanmaraş'ın çıraklık eğitimiyle ilgili hiçbir şeyi kalmadı. Şu anda yok. Eski mesleklerin hepsi ölüyor yani. Bunlar çok büyük etkenler. Yani devletimiz gücü imkanında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yetersiz. Çok çok yetersiz. E, iş insanlarımız sanayi, fabrika, fabrika, fabrika ama gençlere bir faydası yok hemen hemen. Öyle gidiyor işte yuvarlanıp.
Sizce gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Geçim, ekonomi, hani nasıl desem yaşam ortamı, hani arkadaş ortamı olsun çok hani hani menfaat çıkar üzerine. O yüzden arkadaş ortamı olsun, hani kimyasal olsun, bu uyuşturucu ortamı olsun. Dışarı ortamı hani biraz şey geliyor onlara karşı açık geliyor, hani tatlı geliyor. O ortamdan dolayı ya, yaşamak istemiyorlar hani o yüzden.
Gençlerin sosyalleşebileceği alanlar yeterli mi?
Bazı konularda kısıtlı hani, hani gelir olarak, hani çıkar olarak kısıtlı hani. Arkadaş ortamı olarak kısıtlı hani o yüzden.
Peki şöyle bir soru sorayım. Sizce Kahramanmaraş'ta yaşamak için en az minimum ne kadar asgari ücret olmalı?
Ne kadar? Ek otuz yirmi dört bin lira hani arası olmalı şart hani. Mecbur hani çoksa çünkü kira hani olmuş on dört yirmi milyar hani en aşağı hani size söyleyeyim. Bu kadar hani diyeceklerim.
Sizce gençler Kahramanmaraş'ta neden kalmak istemiyor?
Gençler için Kahramanmaraş bulunmaz bir nimet aslında. Kahramanmaraş doğası itibarıyla e, ırmakları, şelaleleri, ormanları, Akdeniz'de, Akdeniz'de bir Karadeniz şehri Kahramanmaraş. Ama gençlerimiz maalesef e, depremden çıkmış bir şehirde böyle e, sosyal, onların sosyal anlamları şu oluyor. Kafeler, işte barlar vesaire, türkü barlar falan. Gençler aslında bunları arıyor. Yanlış şehirde yanlış şeyler arıyorlar. Gitsinler Fırnız'ı, Yeşilgöz'ü, Göksu'yu, Ceyhan Nehri'ni, Savruk Şelalesi'ni, Çokran Şelalesi'ni, Maraş'ın doğasını gezsinler, çıksınlar terastan Maraş'ı izlesinler. Yani hem huzur bulsunlar hem de daha mutlu olsunlar. Gidip de bir tane kahveye yüz elli iki yüz lira para vermesinler, yazıktır. Annelerine versinler yüz elli iki yüz lirayı. Anneler onlara kahve de yapar, her şey yapar. Maraş'ta mutlu olmak çok kolay. Türkiye'nin en güzel şehrinde yaşıyoruz biz.
Peki yeterli alanlar var mı sosyalleşmek için gençlerin?
Çok çok fazla var. Dulkadiroğlu tarafını saymayalım. Dulkadiroğlu tarafında yürümek için bile alan yok şu anda maalesef. Yollarımızın kötülüğünden, kazılmış bırakılmış olmasından dolayı. Sularımız da yok ama on iki Şubat Uzun Çarşı dediğimiz yerler var. Üniversite Avşar Kampüsü dediğimiz yerlerde bir sürü kafeler, kahveler, her şey, her şey, türkü barlar falan Bol bol var. Ayrıca, ayrıca yöresel ürünlere bence gençler rağbet etsinler. Böyle İtalyan mutfaklarına falan değil de bizim Türk mutfaklarına, kömbelerimize, böreklerimize sarılsınlar bence. Dışarıdan gelen öğrencilere de bunları anlatsınlar. Bunlar bizim gerçekten eskiden belli. Biz töre, aslında kömbe bizim töremizde var, börek bizim töremizde var yani. Bence bunları yaşatsınlar, hem de mutlu olsunlar.
Sizce Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için asgari ücret minimum ne kadar olmalı?
Asgari ücret yirmi beş falan olması gerekiyor. Yani ben on altı bin lira alıyordum. on dokuza yakın herhalde öyle olması gerek. Daha almadım da alacağım. Yeterli değil yani. Yetmiyor daha doğrusu. yirmi beş falan olsa normal. Vallahi bu zor yani. Çünkü ben biraz çalışıyorum. Çalışmasam hiç geçinmem mümkün değil. Çalıştığım için ben oradan destek oluyor yani bana.
Emekli olduğunuz halde çalışıyorsunuz yani.
Tabii. Ben altmış üç yaşındayım. Çalışıyorum. Yani yapacak bir şey yok.
Sizce gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Depremden hani düzen yok. Belediye başkanları falan güzelcik bir ortam sağlamıyor. En iyi on beş Temmuz'u falan hiç umursamıyorlar. Bence yani oralara bir çekin düzen vermeleri lazım ki gençlerimize de güzel bir örnek olması lazım.
Kahramanmaraş'ta yaşamak için minimum ne kadar maaş almak gerekli?
Kahramanmaraş'ta maaş almak için belli biraz şeyin o miktarın olması lazım. Şu anda yirmi iki milyarla ev geçindirecek zaman da kalmadı. Aldığımız maaş yirmi iki milyar. Ev kirası zaten on yedi on sekiz milyar ev kirası, yirmi milyar oturduğumuz oluyor. Ne yiyecek ne içecek.
Peki sizce asgari ücret miktarı ne kadar olmalı tahmini?
Bence hiç olmazsa yirmi altı yirmi otuz olması lazım. Onlar da olmadığı için bir şey de diyemiyoruz.
Sizce Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için asgari ücret minimum ne kadar olmalı?
otuz milyar olmalıdır. Geçim çok zordur. Ev kiraları çoktur. Doğalgaz, elektrik aldı başını gidiyor. Buyur iki poşet aldık üç yüz lira.
Şu anki yirmi iki bin yüz dört lira yeterli değil.
Hayır hayır otuz beş kırk milyar olması lazım. İnsanlar ne yapsın? Aç, herkes aç. Saraydakileri görüyorsun. Geçim kolay diyor, hiç zor. Biz memleketi suyuyoruz, gene geçinemiyoruz.
Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için minimum ne kadar maaş almanız gerekli?
Şimdi insanlar kiraların yüksekliğinden bahsediyorlar ama şimdi adam üç milyona ev alıp da on bin liraya kiraya veremez. Kimse olsa vermezler. Maaşlar çok düşük. Yani maaşların olması gereken en az kırk beş bin lira olması lazım ki insanlar on beşini kiraya versinler. Diğer beş altı bin on binini faturalara falan ayırsınlar. Diğeriyle de evlerini rahatça yaşatabilsinler. Yani maaşların en düşük kırk beş bin lira olması lazım Kahramanmaraş için. Geçerli olan bu. Yoksa da insanlarımız ya asgari ücretle çalışıp ek iş yapıyorlar. Bu defa da evlerine, çocuklarına ve kendilerine zaman ayıramıyorlar. Böyle bir durum var yani.
Gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Kahramanmaraş'ta depremden dolayı birçok yerde çalışma olduğu için gençlerimiz burayı güzel bir hale getirmesini umut ediyoruz. Biz Kahramanmaraş'ta doğmuş büyümüş insanlarız. Şehrimizi, vatanımızı, bayrağımızı, toprağımızı çok seviyoruz. Gençlerimizin bu şehre ihtiyacı var. Hep birlikte el birliğiyle şehrimizi güzel bir hale getirelim. Temennimiz bu yöndedir.
Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için minimum ne kadar maaş almanız gerekli?
kırk lira olması lazım. kırk milyar. Benim oğlum da asgari ücretle çalışıyor. Yani çok zor. Evde kira olunca Çok zor. Ev olsa hadi neyse. Bence kırk lira olması lazım en aşağı.
Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor.
Yani yeterli yerler yok depremden dolayı. Arkadaşlarımızla vakit geçiremiyoruz. Depremden dolayı yani.
Sosyal imkanlar yeterli mi peki gençler için?
Ya Maraş'ta artık çok yer kalmadığı için sadece bir expo var gezilecek yer olarak. Başka imkan yok.
Sizce gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Neden mi? Bilmiyorum. İş ortamı mı acaba?
Ya sosyal alanlar yeterli mi sizce gençler için?
Şu anda depremden dolayı yeterli değil. Onun için kalmayabilirler.
Ee, Peki şöyle sorayım. Sizce Kahramanmaraş'ta yaşanabilmesi için minimum asgari ücret ne kadar olmalı?
Ya bir en az bir otuz bin lira olmalı. Emekli de ona onlara eşit olmalı.
Şu anki asgari ücrette geçilmez diyorsunuz.
Geçilmez tabii. Emekli hele asgari ücretten çok az para alıyor. Emekli hiç geçinemez.
Sizce Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için asgari ücret minimum ne kadar olmalı?
Şimdi ben şeyden geliyorum, Avrupa'dan geliyorum. Bildiğim kadarıyla en az en az elli bin olmalı. Çünkü kiralar çok pahalı. Bana pahalıysa bu vatandaşlara çok daha çok pahalıdır. Çünkü enflasyon almış gitmiş başını. Maalesef yani işler acısı. Benim ülkem şahsen ben üzülüyorum yani. Düzelmeli yani efendim, üretim olmalı. Türk olarak hep tüketiyor, hep üretim yok. Yani bir şeyler üretmemiz lazım. Daha birkaç yıl öncesinde kendi kendine yeten birkaç ülkeden birisiydik. Biz samanı bile dışarıdan alıyorsak vay bizim halimize. Yazık. Ben üzülüyorum yani şahsen. İnşallah iyi olur ama pek de ümidim yok yani.
Sizce Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için minimum ne kadar maaş alınması gerek?
otuz olmalı lazım. otuz. otuz olmazsa olmaz. otuz otuz beş yani bu olması lazım bir e, ev geçindirmek için.
Şu anki asgari ücret yeterli değil yani.
Yok, asgari ücret yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor.
Gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Gençler kalmıyor ya, ya işte herkes bilmiyorum yani biraz da iş sahası dar gibi. Çekiyor gurbete gidiyor Mersin mesela İstanbul diyor. Gidiyorlar. Eskiden öyle değildi. Herkesin, herkesin iş yeri vardı eskiden. Şimdi öyle değil.
Peki sizce gençlerin sosyalleşebileceği alanlar yeterli mi Kahramanmaraş'ta?
Yeterli. Alan yeterli. Gençlerin geçinecek şekilde iş e, yeterli yani. Ama çalışmıyor, çalışmıyor. Gençler çalışmıyor şimdi. Hazır seviyor.
Kahramanmaraş'ta yaşayabilmek için en az asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Bir kiralar yirmi milyon olduğuna göre yirmi bin lira en aşağı elli bin lira olması lazım.
Sizce gençler Kahramanmaraş'ta neden kalmak istemiyor?
İş imkanı yok Maraş'ta. Kahramanmaraş gençler için iş yok. Üniversite mezunları boşta. İnsanlarımız zaten görüyorsunuz perişan. Niye kalsınlar Maraş'ta? Ellerinden gelse hepsi yurt dışına gider.
Pekala gençler için sosyalleşebilecek alanlar yeterli mi Maraş'ta?
Bu belediyelerle olmaz. Bu belediyelerle olmaz. Öyle fuarla muarla olmaz. Bak içme suyumuzu çözemeyen bir belediye var. Utanmaları lazım. Teşekkür ederim.
Sizce gençler Kahramanmaraş'ta neden kalmak istemiyor?
Neden kalmak istemiyor? Ev kiraları çok pahalı bence.
Ee, evlilik de sıkıntı. Bir de Maraş çok sıcak.
Peki gençlerin sosyalleşebileceği alanlar yeterli mi sizce?
Bence yeterli değil yani. Yani çok öyle bir şey yapacak bir yer yok yani. Takılacak, gezecek yerlerimiz yok.
Kahramanmaraş'ta yaşanabilmesi için minimum en az ne kadar asgari ücret olmalı?
Asgari ücret bir kırk bin falan olması lazım.
Şu anki asgari ücret yeterli değil o zaman.
Aynen, yeterli değil. Şu anda yeterli değil.
Sizce gençler neden Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyor?
Çünkü etkinlik yok ve böyle gezecek yerimiz hiç yok. Maraş'ta kalınmaz o yüzden.
Daha kolay yaşanabilmesi için minimum ne kadar maaş alınması gerek?
Bence elli bin lira ya. Öyle elli bin lira.
Şu anki asgari ücret yeterli değil o zaman.
Değil, asla değil.
Sizce Kahramanmaraş'ta geçinebilmek için minimum ne kadar maaş alınması gerekli?
En aşağı kırk bin, en aşağısı. Evde senin olursa.
Şu...